Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde, yani şeyde işte o kocaman yazıyor. Hâkimiyet bilâ kayd-u şart milletindir. Ne demek bu? Kelimeleri egemenlik ulusundur diye değiştiremezsiniz. Hâkimiyet bilâ kayd-u şart milletindir. Çünkü bir büyük yüzyıllar süren bir klasik Osmanlı çağı yaşandı. Bu klasik Osmanlı çağı milliyetler prensibine göre işliyordu. Bu kat kat milliyetleri tanıyan bir, e, milletleri tanıyan bir e, örgüydü. En yukarıda Müslümanlar vardı. Bunlar şimdi aslında devlet ve halk bir bütün kabul ediliyordu ama bölünmüş bir bütün. Sunufu devlet vardı. İlmiye, seyfiye, kalemiye. Bir de reaya vardı. Yani devlete mensup olmayanlar, reaya umumiyetle gayrimüslimlerden oluşuyordu ama bunların içinde Müslümanlar vardı. Onun için onlara beraya denirdi. Onlar haraç vermezlerdi. Yani beraya kılıç ehlidir ve haraç vermez. Hâkimiyet bilâ kayd-u şart milletindir dediğimiz zaman biz bunu anlıyoruz. Millet-i hakime vardı. Millet-i hakime. Başka milletler de vardı. Mesela Müslümanların hemen altında Grekler vardı. Onların altında Ermeniler vardı. Hâkimiyet bilâ kayd-u şart milletindir demek, millet-i hakimenin sözü geçecek demektir. Bu da netice itibariyle tamamen böyle olmuştur.
Müslümanlar Osmanlı klasik düzeninde toplumun en üst tabakası. Onun için biz e, Cumhuriyet'in ilanıyla beraber e, ikinci hicretimizi yaşadık. Çünkü hâkimiyet bilâ kayd-u şart milletindir dediğimiz zaman biz Osmanlı klasik düzenindeki milleti hakimeden bahsediyoruz. Yani gayrimüslimlerin üzerinde ve onlara hükmeden milletten bahsediyoruz. Hâkimiyet bilâ kayd-u şart milletindir dediğimiz zaman Müslüman olmayanlara söz hakkı tanımıyoruz demektir. Anlatabiliyor muyum? Biz İstiklal Harbi'ni bu ideolojiyle kazandık.